Mavi boyalı üçgen BD boyunca katlanmış, A noktası E'nin üzerine gelmiş. Soldaki şekilde bunu gösterelim. Yani ABD üçgeni katlandıktan sonra EBD üçgeni haline geliyor. Bunlar eş üçgenler. Sarı üçgende EF boyunca katlandığında C noktası D noktasına gelmiş oluyor. Yani sarı üçgende bakın şuraya gelmiş oluyor. ABD, EBD eşit üçgenler. Şu 4 şuraya gelmiş oluyor. Yani burası da 4. AD D'nin üzerine geliyor. Buralar eşit. Yine EC de D'nin üzerine geldiği için burası da eşit. Şu açılar da eşit. Bunların toplamı 180 olduğu için 90'ar derece oluyor. Yine bu açılar da eşit olacağı için buralarda 45'er derece. Şu açı alfa diyelim. Burası da alfa oldu. Peki burası ne oldu? Alfaların toplamı 2 alfa. Eş üçgenler. Burası da 2 alfa. ABC üçgenine bakalım. 3 alfa ve 90. 180 yapıyor. 3 alfa 90. O halde alfa 30 derece. Yani 30 60 90 üçgen elde ettik. 30'un karşısı 4. 60'ın karşısı bunun kök 3 katı yani BC 4 kök 3. B noktası etrafında saat yönünde alfa derece döndürdüğümüzde şu AB kenarı BG'nin üzerine geliyor. Ve 9 A noktası buraya geleceği için burası olacak 9. Yani 6 ise ağırlık merkezinin köşe olan uzaklığı kenara olan uzaklığın 2 katı olduğu için burası da 3 olacaktır. BA kenar ortay oluyor. 6 kök 3. Buralar 3 kök 3. BG kenarı da alfa derece dönerek yaklaşık olarak şuralara bir yere gelsin. 6 ise burası 6. Yani yeni üçgenimiz şöyle oldu. BAG üçgeni BA, daha buna A üssü diyelim. B A üssü G üssü oldu. Bizden istenen ise G ile G üssü arasındaki mesafe. A, B, A üssü üçgenine dikkat edelim. Tepe açısı alfa. Şuralar beta beta olsun. Çünkü 9 9 bir ikizkenar üçgen. Şimdi B, G, G üssü üçgenine dikkat edelim. Alfa derece döndürmüştük. Yine tepesi alfa, yine ikizkenar. O halde buralar yine beta beta olmalı. Yani benzer üçgenler bulduk. Bizden istenen uzunluğa da x dersek benzerlik oranımızı kuralım. Beta'nın karşısı 9. Beta'nın karşısı diğer üçgende 6. Alfa'nın karşısı 3 kök 3. Alfa'nın karşısı x. 9 ve 6'yı 3 ile sadeleştiriyorum. 3, 2 kaldı. 3'leri de sadeleştiriyorum. İçler dışlar yaparsak x 2 kök 3.